Günümüzde maalesef birçoğumuz Müslümanları bazen cahillikle, bilimden uzak kalmakla ya da bilim düşmanlığı ile suçlayabiliyor. Ancak bu bakış açısının gerisinde yatan gerçek çok farklıdır. Tarihin derinliklerine bakıldığında, Müslüman bilim insanlarının bilim dünyasına nasıl yön verdiğini, nasıl devrim niteliğinde keşiflere imza attıklarını görmek bizi şaşırtacak kadar etkileyicidir. Yüzyıllar önce bilim, teknoloji ve tıbbın temellerini atan, dünyanın dört bir yanına ilim ve bilimin ışığını götüren Müslüman bilim insanlarının katkıları bugün bile bizlere ilham vermeye devam ediyor. Bu belgeselde tarihteki Müslüman bilim insanlarını ve onların bilim dünyasına kazandırdığı muazzam mirası keşfedeceğiz. Hazır olun, çünkü bu yolculuk sizi bugünkü bakış açınızdan çok daha geniş bir dünyaya taşıyacak.
Bilim ve din, yüzyıllardır kimi zaman karşı karşıya getirilen, kimi zaman da birbirini tamamlayan iki büyük kavram. Peki gerçekten İslam bilime karşı mı? Yoksa tarihteki birçok büyük keşfin ardında Müslüman bilim adamlarının imzası mı var? İbn Sina, İbn Heysem, İbn Rüşd ve daha niceleri. Onlar sadece kendi çağlarını değil, bugünü de aydınlatan kıymetli bilim insanlarıydı. Matematikten tıbba, astronomiden optik bilimine kadar birçok alanda insanlığın ilerlemesine öncülük ettiler. Bu belgeselde İslam'ın bilimle nasıl iç içe olduğunu, Kur'an'ın insanları araştırmaya ve düşünmeye nasıl teşvik ettiğini hep beraber keşfedeceğiz. Şimdi tarih boyunca İslam dünyasının bilime sunduğu devrim niteliğindeki keşifleri hep birlikte inceleyelim.
Tıp alanında önemli bir figür olan İbn Sina, El Kanun Fit Tıp adlı eseriyle tıp biliminin gelişimine katkı sağladı ve ortaçağ tıbbının temel taşlarını oluşturdu. Cebir biliminin babası kabul edilen El-Harezmi, cebirin temel kavramlarını ortaya koyarak algoritmaların temelini attı. Algoritma kelimesinin kökeni de El-Harezmi'nin Latince isminden gelir. İbn Rüşd, Aristoteles'in eserlerini Batı dünyasına tanıtarak felsefi düşüncenin gelişimine önemli katkılarda bulundu. Astronom, coğrafyacı ve matematikçi olan El-Biruni, dünyanın çapını doğru hesaplayan ilk bilim insanıdır. Optik biliminin öncüsü olan İbni Heysem, ışığın yansıması ve kırılması üzerine yaptığı çalışmalarla modern optiğin temelini attı.
Tabi Kur'an ilk vahyedilen ayetiyle okumayı, yani ilmi araştırmayı teşvik etmiştir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da pek çok hadisleri, ilim Çin'de bulsa alınız, ilim müminin yetiğidir. Hadisleriyle biz bu bilim konusunun İslam'da en önemli konuların başında geldiğini biliyoruz. Bilimle İslam ayrımı veya zıtlaşması diye bir konudan söz etmemiz mümkün değildir.
Felsefe, matematik ve astronomi alanlarında eserler veren El-Kindi, bilimle felsefeyi birleştirerek birçok bilim dalının gelişimine katkı sağladı.
Tıp ve cerrahi alanında yaptığı çalışmalarla modern dermatolojinin temellerini atan İbn Zühr, cilt hastalıkları üzerine önemli eserler yazdı. Tarihçi ve sosyolog olan İbn Haldun, Mukaddime adlı eseriyle sosyolojinin temel ilkelerini attı. El-Farabi, müzik teorisi ve felsefe üzerine yaptığı çalışmalarla Ortaçağ İslam düşüncesinin önemli figürlerinden biri oldu. Astronomi, matematik ve kimya alanlarında büyük destek veren El-Me'mun, Bağdat'taki Beytül Hikme'yi kurarak bilimsel araştırmaları teşvik etti.
İslam'da akıl ve mantık dindar olmanın temel esası. Zaten aklı olmayana din veya İslam teklif edilmiyor. Demek ki akıl Müslüman olmanın birinci şartıdır. Akıl ve akılla birlikte doğru düşünme denen mantık İslam'ın vazgeçilmez ve temel gördüğü unsurlardan biridir. O yüzden İslam akla uymuyor, İslam mantığa uymuyor şekildeki kasıtlı düşünceleri kabul etmemiz mümkün değildir. Çünkü İslam'ın esası biraz önce söylediğim gibi akıldır. Aklı olmayanın dini de yoktur.
Kan dolaşımını doğru şekilde keşfeden İbni en-Nefis, tıp alanında devrim niteliğinde bir katkı sağladı. Tarihçi ve mantıkçı olan El-Taberi, Ortaçağ tarihçiliği için önemli eserler yazdı ve tarih anlayışını derinleştirdi. Felsefe ve tıp alanlarında önemli eserler veren İbn Tufeyl, Hay İbni Yakzan adlı eseriyle akıl ve doğa arasındaki ilişkiyi keşfetti. Tasavvuf ve felsefe alanlarında derinleşen İbni Arabi, mutlak varlık anlayışını geliştirdi. Kimya ve tıp alanında önemli bir bilim insanı olan El-Razi, alkol ve asitlerin kullanımını keşfederek kimyanın gelişimine katkı sağladı. Tıp ve felsefe alanında önemli eserler yazan El-Şehrazuri, tıpta yeni yöntemler geliştirdi.
Bu İslam alimlerini harekete geçiren nedir diye sormamız gerekiyor. Onlar harekete geçiren tek şey inandıkları dindi, İslam'dı. O günkü var olan bilim insanlarını harekete geçiren motivasyonu bugün neden görmüyoruz? Onlar bu ayetleri, hadisleri okuyarak gerçekten onlardan aldıkları güçle, ilhamla bütün dünyayı, insanlık alemini aydınlatmış ve onlara çok güzel ufuklar açmıştır. Bugün biz bu motivasyona sahip değilsek yeniden düşünmemiz gerekir. Neden biz değiliz? O zaman bizim İslam algımızı, Kur'an algımızı, Kur'an'a, ayetlere bakışımızı, hadislere yorumlamamızı yeniden düşünmemiz, onlara bu motivasyonu sağlayan ayetleri yeniden tefekkür ederek biz de aynı güçten kaynaklanarak veya hareket ederek yine aynı başarılı göstermemiz lazım. Yeniden bir düşünme, yeniden İslam'ın ruhunu, Kur'an'ın, ayetlerin özünü anlama faaliyetine girdiğimiz zaman bizim de bugün o alimlerin yaptıkları başarıları Göstermememiz için bir sebep yok. Önce kendimize inanmalı, sonra inandığımız değerlerin ki bu İslam'dır, Kur'an'dır, hadislerdir, büyük alimlerin ortaya koydukları düşüncelerdir. Onlara baktığımız zaman Allah'ın izniyle biz gerçekten atalarımızın, İslam alimlerinin yaptığı bilimsel başarıları ve insanlığa yaptığı katkıları aynısını belki daha fazlasını bugünkü teknik imkanla yapabiliriz.
El-Mutahhir İbn-i Taftazani, felsefe ve mantık üzerine yazdığı eserlerle Ortaçağ İslam düşüncesinin önemli filozoflarından biri oldu. Dünyanın dört bir yanını gezerek coğrafya ve seyahat üzerine önemli bilgiler kaydeden İbn Batuta, Ortaçağ seyahatnamelerinin öncüsüdür. El-Sanani, tıp ve felsefe alanlarında yaptığı çalışmalarla sağlık üzerine önemli teoriler geliştirdi. El-Cezeri, mekanik mühendislik ve robotik üzerine yaptığı icatlarla ilk mekanik robotları ve su makinelerini geliştirdi. El-Hazini, astronomi ve fizik alanında yaptığı önemli çalışmalarıyla mekanik ve astronomi bilgilerini derinleştirdi. El-Kereci, cebirsel geometri üzerine yaptığı çalışmalarla matematiksel hesaplamalar ve geometriyi geliştirdi.
Karanlık çağ olarak Batı'da tanımlanan Orta Çağ İslam dünyasının en aydınlık çağıydı. Peki bugün İslam dünyasıyla Batı'ya baktığımız zaman arada bir fark var mı? Var. Gerçekten Batı teknolojik olarak bizden ileride. İslam dünyasının gerilemesi sadece Batı'nın ilerlemesinden kaynaklanmadı. Batı İslam dünyasını geriletmek için pek çok çalışmalar yaptı. Mesela Haçlı Seferleri, sömürgeleştirme faaliyetleri, Afrika'yı sömürgeleştirerek oradan ekonomik anlamda zenginlik elde etmesi. Tabii bilimsel gelişmeler, teknolojik gelişmeler biraz da maddi imkanlara, finans kaynaklarına bağlı. Onların bu finans kaynaklarını o sömürgeleştirme yoluyla kazanması, İslam dünyasında bu ekonomik imkanların zayıflaması Batı'da gelişmenin sebepleri. Ayrıca İslam dünyasının zirvesi sayılan ve Batı'yı aydınlatan Endülüs Emevi Devleti'nin, çünkü Batı'nın bugün Rönesans'tan itibaren gelişmesinin merkezinde Endülüs Emevi Devleti vardır. Bunu Batılı kaynaklar da söylüyor. Endülüs'teki binlerce yazma eserler Avrupa'nın gelişmesinin sebebi olmuştur.
Endülüs Emevi Devleti Avrupa'nın bilimsel uyanışının kapılarını aralayan bir yerdi. Arapça yazılmış bilimsel eserler Batı'ya ulaştı ve burada Rönesans'ın temel taşlarını inşa etti. Bu topraklardan yükselen keşifler Avrupa'nın bilimsel devrimini ateşledi. Böylelikle Endülüs, Batı'nın geleceğini şekillendiren bir köprü oldu.
İşte Endülüs Emevi Devleti yıkıldı.
İslam dünyasının bilim merkezi olan bir kurumsal yapı yıkıldı. İslam dünyası hem siyasal hem ekonomik hem de kültürel yönden bir baskı altına alındı. Tabii aynı zamanda bizim eğitim kurumlarımızın bu konuda rolü var. Biraz daha eğitim kurumlarında mevcudu korumak, gelenekçilik üzerine dayanarak gelişmeye, yeniliğe, ilerlemeye açık olmayan bir zihniyetin bazı yerlerde hakim olması zaman zaman söylenir. Tabii bunun çok sebepler vardı. İşte matbaanın gelmemesi, geç gelmesi gibi bazı unsurlar İslam dünyasındaki ilim çevrelerindeki gelenekçi ve tutucu diyebiliriz. Bu anlayışlar İslam dünyasındaki bilim gelişmesinin önünde engel olmuştur.
İbni Al-Cazzar, cerrahi ve tıp alanlarında yaptığı keşiflerle hastalıkların tedavisinde yeni yöntemler geliştirdi. Zehravi, cerrahi üzerine yazdığı El-Tasrif adlı eseriyle cerrahinin temel taşlarını attı. Mecriti, matematik ve astronomi alanında yaptığı çalışmalarla astronomi bilimine önemli katkılarda bulundu. İbn-i Kayyim el-Cevziye, tıp ve felsefe alanlarında yazdığı eserlerle İslam dünyasında tedavi yöntemlerine katkıda bulundu. İbn Zaydun, felsefe ve matematik alanlarında önemli eserler vererek İslam düşüncesine önemli katkılarda bulundu. El-Battani, astronomi ve matematik alanlarında yaptığı çalışmalarla dünyanın eğimini doğru hesaplayarak astronomi alanında önemli buluşlar yaptı ve modern trigonometrinin temelini attı.
Biz İslam'ı nasıl anlıyoruz? İslam bize Orta Çağ'da Müslüman alemine verilen motivasyonu bugün niye vermiyor? Problem nerededir? Problem belli aslında. Problem biz İslam'ı doğru anlamıyoruz. İslam'ın, Kur'an'ın, hadislerin, İslam alimlerinin bize söyledikleri çizgide, istikamette, anlayışta yürümüyoruz. Bunu bir çözmemiz gerekiyor. Bazen her türlü ekonomik imkanlarınız, teknik imkanınız olabilir ama zihin altyapınız olmadığında asla gereken ve olması istenen başarıyı elde edemezsiniz. Zihin yapısı, kişinin inanması, değerleri olması birincilikle şart. İşte biz bunu eğitimle sağlamalıyız. Bizler eleştirel düşünceye önem vermeliyiz. Var olan durumu eleştirebilme zihniyetine sahip olmak. Çünkü İslam her zaman yeniliğe, her zaman ilerlemeye, her zaman gelişmeye açık bir düşünceyi de İslam öngörüyor. Bu da eleştirel düşünceyle sahip olunabilecek bir şey. Biz Allah'ın verdiği akılla, mantıkla ve inançla bu yeniliklere sahip olmalıyız. Ar-Ge yatırımlarının geliştirilmesi gerekiyor. Ama mesela bizim İslam Ülkeleri Teşkilatı'nda bu Ar-Ge çalışmaları gayri safi milli hasılanın %5'ini oluşturuyor. Yani bu biraz oran yükselmesi lazım. Biz İslam dünyası olarak alimlerimizle, bilim insanlarımızla Batı'ya örnek olmuş bir toplumuz.
Orta çağda biz bunu sağlamışsak bugünkü bu çağda da bunu sağlamamız mümkündür.
Tarih boyunca birçok büyük bilim insanı inancını ve bilimsel çalışmalarını birlikte yürüttü. Onlardan biri de İbnül Heysem'di. Karanlık oda prensibini keşfederek optik bilimine büyük katkılar sağladı ve günümüzdeki fotoğraf makinelerinin temelini attı. Peki, bilim ve din gerçekten birbiriyle çatışır mı? Yoksa asıl sorun bu iki kavramı nasıl anladığımızda mı yatıyor?
Şimdi o bilim insanı İbn Heysem eğer çatışmış olsaydı, yani bir yanda bilim yapıyor, bir yanda dindar. Hem dindarlık hem bilimsellik çatışmış olsaydı nasıl bunları yapacaktı? Demek ki çatışmıyor. Başkalarında çatışıyorsa o bilim adamında, o bilim adamının bilim anlayışında bir problem var. Veya din anlayışında bir problem var. O çatışma oradan kaynaklanıyor. O çatışma İslam'da asla söz konusu değil.
Maalesef günümüzde Müslümanlar tarihteki gibi bilim dünyasına büyük katkılarda bulunmuyor. Ancak bu bizim içimizdeki potansiyelin tükenmiş olduğu anlamına gelmiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste, ilim Çin'de de olsa ona talip olun. Çünkü ilim her Müslümana farzdır diyor. Bu, bilim ve öğrenmenin sınır tanımadığını, her bir Müslümanın ilim yolunda ilerlemesi gerektiğini vurgulayan önemli bir mesajdır. Kur'an ise defalarca insanları düşünmeye, araştırmaya, akletmeye çağırıyor. Hiç düşünmez misiniz? Hiç akletmez misiniz? Gibi ayetlerle insanlığın gelişmesi ve ilerlemesi için gerekli olan düşünsel sorumluluğumuzu hatırlatıyor. Bugün geçmişteki büyük bilim insanlarının izinden gitmek, bu mirası yeniden canlandırmak bizim sorumluluğumuz. Müslümanların tarihteki bilimsel başarılarını yeniden hatırlayarak bu yolda silkelenip ilerlemeleri gerektiği bir dönemdeyiz. Müslümanlar olarak Kur'an'ın ve hadislerin izinde tekrardan bilimin öncüsü olmamız, hem kendi içsel potansiyelimizi keşfetmek hem de dünyaya katkı sağlamak adına büyük bir sorumluluktur.